Konuşmalarını yapmak üzere Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ı arz ediyorum.
Çok değerli Pamukkale Belediye Başkanım, çok değerli Amatör Sporlar Kulüpleri Başkanımız Ayşe Hanım, çok değerli Milli Eğitim Müdürümüz, Merkez Efendimizin, belediyemizin çok değerli belediye başkan yardımcıları, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri. Ben öncelikle böyle güzel bir günde, güzel bir iş açılışın yapılmasında bulunmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti sizlere iletmek istiyorum. Allah'ım hayırlı eylesin, güzel eylesin. Buradan birçok güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Tabii ki uzun zamandan beri bir hasretti. Uzun zamandan beri olması istenen bir husustu bu amatör sporlarımızla ilgili. En azından şehrin merkezinde herkese ulaşabileceği, kulüp başkanlarımızın ulaşabileceği, çocuklarımıza sahip çıkan, kendinden fedakarlık yaparak yönetici yapan birçok kardeşimizin ulaşmak istediği bir nokta olsun isteniyordu. Çok şükür bugün o noktaya kavuşuyoruz. Allah'ım hayırlı eylesin. Tabii ki bizler başta büyükşehir olmak üzere tüm ilçe belediyelerimizle birlikte, tabii ki Spor Bakanlığımızla, Gençlik Bakanlığımızla ve tabii ki kulüp başkanlarımızla, yöneticilere, tüm Denizli'de yaşayan yetkili kardeşlerimizle, amirlerle, yetkililerle el ele verip inşallah gençliğimize sahip çıkacağız, geleceğimize sahip çıkacağız. Bunun da en başta olması gereken spordur. O sporla buluşmasını en üst seviyede sağlama noktasında gayret edeceğiz. Tabii ki bu yapımda emeği geçen birçok kardeşimiz vardır. Ben emeklerine dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu işi başlatan önceki başkanımız Feyyaz Yaşen Bey'i de veya bunda kendisine de yönetiminde teşekkür ediyorum. Ve tamamlayıp açılışı gerçekleştiren Ayşe Hanım'a ve yönetimini de e, tebrik ediyorum. Onun için devamlı esastır bu işlerde. Aldığımız bayrağı daha ileriye, daha yukarıya götürmek gerekiyor. İnşallah daha güzel mekanlarda, daha güzel yerlerde inşallah bu hizmeti vermeyi Allah'ım bizlere nasip etsin. Biz her zaman sporla ilgili bugüne kadar yatırımlarımızı yaptık. İnşallah bundan sonra yapmaya devam edeceğiz. En keyif aldığımız, en zevk aldığımız ve yaptığımızın işinin boşa gitmediği yatırımlardır spora yatırımlar. Çünkü gençliğe yatırımdır. Gençlik de bu ülkemizin geleceğidir. Ben tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Tüm emek verenlere, tüm destek verenlere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel günlerde buluşmak üzere. Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.